Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Deaton, XRP fiyatını tahmin ediyor, XRP'nin Ethereum'u tersine çevirme şansının gerçekten yüksek olduğunu söylüyor. Avukat John Deaton, XRP'nin Ethereum'u geride bırakarak ikinci büyük kripto para birimi olacağı konusunda iyimserliğini dile getirdi. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, XRP ile ilgileniyor, XRP haberlerine önem veriyorsanız, lütfen şimdi abone olun. Ripple, XRP haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Deaton, bu bakış açısını son olarak Thinking Crypto Podcast'inde sunucu Tony Edward ile birlikte yaptığı konuşmada paylaştı. Edward avukata SEC'in XRP ETF dosyalarını onaylaması hakkındaki düşüncelerini sordu. Deaton, bu ürünlerin SEC'in yeşil ışığını alacağını teyit ederek kendinden emin bir şekilde yanıt verdi. Görüşünü Bitcoin Spot ETF'lerin başarısına atıfta bulunarak destekledi. Deaton, özellikle Wall Street'in kar odaklı güdülerinin etkisini vurguladı ve BlackRock'ın iShares Bitcoin ETF'sinin tarihin en başarılı ETF'si haline geldiğini belirtti. Bir yılda, altının 10 yılda hatta 20 yılda çektiğinden daha fazla fon çekti. Deaton'a göre bu büyük başarı, Wall Street'i modeli kopyalamaya teşvik edecek. Aynı stratejinin, Wall Street büyüyen kripto pazarından yararlanmaya çalışırken, XRP ve Solana gibi diğer kripto paralara da uygulanacağına inanıyor. Deaton XRP'nin Ethereum'u tersine çevirmesi için gerçekten iyi bir şans var diyor. Bu bağlamda Deaton, XRP'nin artık üçüncü büyük kripto varlık olduğuna dikkat çekerek, Ethereum'u alt üst etme ihtimali oldukça yüksek dedi. Tahmininin bazı Ethereum destekçilerini üzebileceğini kabul etti. Yine de, XRP'nin Ethereum'u yaklaşık 8 dolarlık bir fiyattan geçebileceğine inandığını ifade etti. Deaton, bu sonucun, piyasa başka bir büyük düşüş görmeden önce mevcut boğa koşusu sırasında gerçekleşebileceğine inanıyor. Özellikle Deaton, XRP'nin Ethereum'u geçeceği yönündeki bu iyimser görüşte yalnız değil. Efsanevi tüccar Peter Brandt gibi kripto topluluğundaki diğer saygın isimler de XRP için 8,74 dolarlık bir fiyata denk gelen 500 milyar dolarlık bir piyasa değeri görünümü önerdi. Brandt, XRP'nin grafiğinin kripto sahnesindeki en boğa grafiği olduğunu yineledi. Ben Armstrong, BitBoy gibi diğerleri de benzer bir duyguyu paylaşıyor. BitBoy, XRP için çok daha yüksek bir fiyat bile öngördü, 22 dolara kadar. XRP'nin Ethereum'u geçme ihtimali, Ethereum uzun zamandır Bitcoin'in ardından ikinci sırada yer alıyor. Ancak son piyasa hissiyatı ona olumlu değil. Bu, Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesinde işlem görürken fiyatının geride kalmasına neden oldu.
Bağlam olarak, XRP'nin fiyatı son 90 günde %505'in üzerinde arttı ve mevcut piyasa değeri 3,10 dolardı. Bu arada, Ethereum bu dönemde büyük ölçüde durgun kaldı ve sadece %28 arttı. XRP'nin mevcut fiyatından 8 dolara sıçraması, piyasa değerini 461 milyar dolara çıkaracak ve bu da Ethereum'un 401 milyar dolarını geçmeye yetecektir. Özellikle XRP'nin 8 dolara ulaşması için sadece %158 artması gerekecektir. Başka bir deyişle, Ethereum yalnızca asgari düzeyde büyüme görmeye devam ederse, XRP onu uzun süredir devam eden pozisyonundan çıkarabilir ve altcoin kralı olabilir. Deaton kriptoda birlik çağrısında bulundu. Bu arada Deaton, kripto topluluğu içindeki kabilecilik üzerine de düşündü. Bir kripto para biriminin değeri arttığında, ona sahip olmayanların genellikle üzüldüğünü veya kıskandığını gözlemledi. Deaton, sektörü benim param seninkinden daha iyi zihniyetinin ötesine geçmeye çağırdı. Herkesi, özellikle sektör geçmişteki düzenleyici zorluklardan kurtulurken, daha sağlıklı, daha işbirlikçi bir pazar için çalışmaya çağırıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.